Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun indirdim tabletime. Yani tatil var arkadaşlar. Umarım güzel geçiyordu tatiliniz.
Yani aile sıcaklığı denilen şey
Şimdi de arkadaşlar oyun oynuyorsam desem. Oyunda işte benden ne kadar sert olduğunu size göstereyim. Bu aşağıda tabi için arkadaşlar bir tane toplama tuğlası. O tuğlası değil aşağı oyunu pardon diyecektim. Ben de bu taraf siyahlık var. Böyle bir siyah aldım bakın böyle bir siyah. Ve adamları yere atıyorsunuz. Bakın mesela o. Bak mesela bu arabayı kaldırabiliyoruz şöyle. Yapıyoruz. Biz güzel aslında oyunumuzu oynuyoruz. Bakın böyle arkadaşlar. Aslında oyun bayağı güzel arkadaşlar. Yani siz de açın arkadaşlar. Linkini koyayım. Ama oyunun linkini koymayı bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir de koymayı bilmiyorum. O ne demek yani. O yüzden bunu yorum kısmına koyamayacağım. Koyamazsam da oyunun ismini diyemiyorum. Oyunun ismini yoruma yazarım. Siz o oyunun ismini postaya yazarsanız yüklersiniz. Sonra. O yüzden oyuna çok istedim.
Eşimin de var 3 tane kızı. Kendimin de var bir tane kızı.
Arkadaşlar oyunda görevler var.
Onlar da kendi
Oyunda işte görevler var farklı farklı. Bu görevi yaparak belki para diyor. Ben bir tane göreve dedim arkadaşlar. Bakın bir kıza yardım ediyorum yani. Kıza yardım etmek güzeldi, yardım ederim hemen.
Onun bir anlatımı
Hemen aşağı kıza yardım ederim şöyle.
Okulda çişini mi yaptın annem? Hı? Doruk, okulda çişini mi yaptın? Oğlum bir şey sorayım.
Hı hı.
Kim pantolonu çekti, sen mi?
Evet.
Nasıl çek? Kalk gel, kalk düzeltme gel.
Dur ne ya? Neyse arkadaşlar.
Onlar
Neyse arkadaşlar ben bunları öldüreyim sonra.
Giremezsin öyle bir şey.
Arkadaşlar bu adamları öldürdüm.
Sonuna kadar taşımak zorundayız. Bu bizim görevimiz.
Şu an bitti arkadaşlar. Bakalım oyunumuzda ne almışlar. Patlı şöyle olabilir. Bakalım.
Mesela şu arabayı şöyle yapalım. Güzeldi. Bu oyun bence dediklerinden daha garip bir oyuna benzemiyor. Bu oyun bence çok güzel. Bence oyunu yükleyip oynayın.
You can find out where anyone's phone is just by using their phone number.
Aşırı güzel. Ben oyunun ismini o açıklama kısmına size yazayım.
It's so simple that you don't have to pay anything to use it.
Ondan sonra oyunu yükle oynarsınız.
Click on the button below to use it.
Size oyunun ismini açıklama kısmına yazacağım. Orada dönüp Play Store'dan yüklersiniz zaten oyunu.
Tous les dentifrices ne se valent pas. Le nouveau Colgate Total est 3 fois plus efficace pour agir à la source des problèmes. Grâce à sa nouvelle
Ama ben aman öğretmenini seviyorum.
Bütün öğretmenleri seversin, ne var ki?
Hayır, ben ondan hiçbir öğretmeni sevmem.
Defalarca açıkladım. Ama bu aile değilsin. Sen bizim için
Niyemiş o? Çünkü
bir lanetsin ve bu Alana'nın bebeğini doğurmasını neden destekledin? Anne! Hayır anne!
mesela işte bir tane siyahımız var bir Ben bir sürü vuralım hemen. Dur bunu alalım diyor. Ben nasıl olsa mermimi sınırsız ama öldürdük ama sınırsız bakın. Şu an ben tutarsam mermisi bitmez ama bitmez. Mermisi bitmez, şöyle sıkarım.
Öldü.
Şöyle sıkalım arkadaşlar.
Beliydi.
Olmuyor böyle yaptı.
Söyledi.
Tamam arkadaşlar, biraz daha sıkalım şimdi. Biraz daha. 5 yıldız almaya çalışacağım.
Bizi
Ben şu anda yanda diye burada 5 yıldız alacağım. 5 GTA 5'teki değil mi?
yengemiz
Şu adamı öldüreyim, belki 5 yıldız almıyorum. Hem de 5 yıldız almak için bir sürü adam öldürmem.
Alana, adına karar vereceğim. Sen bir çocuksun.
Polis gelmiyor ki.
Bizim kızımızsın.
Polis derse o polisi öldürürüm de. Helikopter soymuş. Onu bazuka yazdım ama
Sana Alana, istediğin bu konuda seninle kesinlikle
helikopter denmiyor ki. Aa, 2 yıldız oldu, güzel. Tamam, 2 yıldız güzel. 2 yıldız güzel.
Ben
Tamam, 2 yıldız olsun bana yeter.
oğlumun karısı ve onların neredeyse
10, 10, dur. Aa, polis geldi. Polis güzel.
bu ödül kaybettin sen.
Tam polisin arabasını. Tam polis, aa, polis de güzel. Al bakalım.
Değilsin. Sen bizim için yalnızca bir lanetsin ve
Gel yemiyor. Yemiyor, yeme, yeme.
ne
Güzel.
İnatçısın. Sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Ne sanıyordun? Rol yaparak bu aileye tek
Vendre sur Vinted, facile. Une appli, une photo, quelques clics, et voilà. Ajoutez vos articles.
bir alkış verin. Herkesin önünde itibarınızı Bizi rezil ettiğin için sana alkış verelim. Ne dersin?
Arkadaşlar reklam diyor böyle arada.
Ailemizin itibarını mahvederek bugün kendine büyük bir zafer kazandınız, öyle değil mi?
Üzüm ama bu arada böyle reklam falan diyebiliyor.
Butran ailesi bizi parmakla gösterdi, bize güldü, bizi küçük düşürdü.
Neyse biz oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar bu oyun size arada bir oyunu durdurup size
Sizin gibi utanmaz insanlar saygının ne olduğunu bilmez belki ama biz itibarımızı kaybettik.
böyle bir chat fiyat veriyor. Bu chat fiyattan de size bir şey açıp onları yapabiliyorsunuz.
Anne, gerçekten üzgünüm ama
Güzel bir şey bence.
Voici comment coiffer ses cheveux pour être tendance cet automne-hiver.
bence Lakshmi'ye geri dönmeli.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım sonra tekrar. Arkadaşlar arada bir sırada reklam dediği için ben arada videoyu durdurabilmişim.
Çekinmesine gerek yok.
Bu arada ben en uzun videoyu durdurmuşum.
Ama bunu yaptı mı peki?
Özür dilerim sizin için.
Hayır, yapmadı. Ama biz ne yaptık? Onun karakterini ve ahlakını sorguladık hepimiz.
Evet arkadaşlar yine chat fiyat derdi. Neyse. Biz yine de bakalım ne çıkacak bize. Güzel bir şey çıksın. Anında güzel bir şey çıktı.
Lakshmi'ye hakaret edecek kadar alçaldık.
Bu arkadaşlar size arkadaşlar.
Onu aşağılayarak aslında kendimizi rezil ettik.
Aynı eşyamız daha olmuş. Oo bak. Yeni bir araba geldi. Bu araba buna da. Eyvah dur ben buna yeneyim. Dur bunu şeyden yendireyim ben. Neredeydi o internet? İnternet. Ha şu.
Anne,
Şu. Cinsi bu.
Ahana bizim
Bu. Güzel. Bu. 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 Hayır.
mı? Evet.
Önce şuna vur.
O zaman bana şunu söyleyin.
Hayır.
Neden biraz olsun onu anlamaya çalışmıyoruz?
Cana cana.
Eğer Ahana bizim için bu kadar değerliyse neden Lakshmi'ye gitmek zorunda kaldı sizce, söyleyin.
Arkadaşlar arada sırada böyle reklamlar diyor.
Bunu sadece açık ve cevabını kimsenin bilmediğinden oldukça eminim.
Neyse ben videoyu durdurtmadan aşamadım. Şimdi neyse videoyu.